Müşteri yoğunlukları 3 günden beri var. Yani müşteriler geldi ama misal önceki bayramlar gibi değil. Yani millet alıyor ama alım gücüne göre şu an. Biraz daha ağır geçiyor bu bayram. Normal çünkü hani herkesin alım gücü eskisi kadar yok. Onun için şu an alımlar biraz daha ağır gidiyor. Fiyatlar geçen seneye göre tabii iki katı. Ama gene biz fiyatlarımızı düşük tutmaya çalışıyoruz ki herkes alışveriş yapabilsin. En çok giden ürünler Octavia, bir de Şoray şeker oluyor. Çünkü Şoray şekerin fiyatı 130. Milletin alım gücü olduğundan en çok giden şu an Şoray şeker. Ondan sonra Octavia. Genel olarak Şoray şekerin fiyatı 130 lira. En çok giden Octavia şekerin fiyatı 335 lira. Ondan sonra Viş var, Kent şekerimiz falan. Hepsi onların fiyatı 180 lira. Cumartesi pazar çarşı eskisi gibi olmadığı için müşteriler az oluyor. Pazartesiden itibaren son 3 gün, bayramın son 3 günü müşteriler bayrama akın eder yani. Yani dükkana akın eder. Ondan sonra herkes şekerini alır. Herkese hayırlı bayramlar deriz. Herkese hayırlı bayramlar. Güzel bayramlarınız olsun.